E, ikinci videomuzda arkadaşlar e, bu kare olan parçanın üzerinde yuvarlak bir e, şey çıkaracağız. E, komodinlerin üzerine örtüsünü çıkaracağız. Üç parçadan oluşacak. İki parçamız böyle yuvarlak olacak. İki par-, bir parçamız dikdörtgen olacak. Burada otuz üçe otuz üç bir parça hazırladım. Güpürünüze göre bu kumaş e, ölçüsü değişebilir, büyüyebilir, küçülebilir. Benim e, diğer parçamı ben hazırladım daha önceden. E, bu güpürü, bu modeli, bu parça otuz üçe otuz üç kumaş parçasını ayarladım. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Önce bir e, çapraz attım. Köşelerden daha kolay ölçüyü anlayayım diye. Tam çaprazın ortası e, on altı buçuk geliyor. on altı buçuktan şöyle bir yuvarlağımı oluşturuyorum önce ki daha kolay yerleştireyim diye. Çünkü rastgele yerleştirdiğimiz zaman hem daha çok uğraşıyoruz hem zahmetli oluyor. Bu şekilde ayarlayın. Buradaki yuvarlak bizim işimizi kolaylaştıracak. İsterseniz bu parçaları oval, büyük ovalin bir küçüğünü düşünerek de yapabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Farklı güpürlerden yapabilirsiniz. İlla oymalı güpür olmasına gerek yok. Düz bir güpürle de dönebilirsiniz. Dönüşlerinize pile yaparak da. Buradaki yuvarlağı şöyle belirgin hale getiriyorum. Siz daha iyi görün diye. Şu şekilde. Diğer parçamı hazırladığım için on beş tane motif, e, ayarladım. on beş motifle yuvarlayabildim burayı. Bunun da on beş motifin her, e, motifin arasını çıtlattım koparmadan hepsini. Çünkü yuvarlağımız küçük olacağı için dönmesi açısından <clears throat> Gene saracağımız yerler çizginin üzerine gelecek şekilde çizdiğim yeri üzerine gelecek şekilde yerleştiriyorum. Biraz hafif çıtlattığımız yerleri üst üste gelecek şekilde çizgiyi aşmadan şuradan saracağımız için çizgimiz burada. Ben görüyorum, siz göremezsiniz belki. Çizgimiz burada ama buradan saracağımız için bir tık ileriden alıyoruz. Bu şekilde birbirinin üstüne gelecek ve muntazam duracak şekilde bunları iğneliyorum. İğnelerken dikkat ettiğim nokta her motifi bir öncekinin üstüne koyarak, bir öncekinin üstüne koyarak böyle çemberi, buradaki yuvarlağı dolanıyorum. Ve hazırladığım, buradaki hazırladığım gibi ikinciyi de böyle hazırlıyorum. En pratik yöntemi bu şekilde arkadaşlar. Ve böyle üç parça yatak odası takımı yapıyoruz arkadaşlar.